Ve efendim Fenerbahçe Beko Abu Dhabi'de oynanan Turkish Airlines Euroleague Final Four'unun final maçında rakibini yenerek şampiyon oldu, kupayı kaldırdı dedik ve telefon hattının diğer ucunda basketbol yorumcusu sevgili Kaan Kural var. Ee, sevgili Kaan, günaydınlar.
Günaydın.
Ee, bu başarıyla ilgili yorumlarını merak ediyorum. Tarihinde ikinci kez Fenerbahçe Beko şampiyon oluyor. Neler söylemek istersin bu şampiyonlukla ilgili?
Yani bütün sezonun aslında ödülü bu.
Hı hı.
Final Four biraz tek maçlık bir düzen olduğu için biraz o günkü maç formuna çok bağlı oluyor. O yüzden yani Final Four'a katılmak her şeyden daha önemli.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe'nin özellikle sezonun ikinci yarısındaki formu düşününce açıkçası Olympiakos'la birlikte Avrupa Ligi'nin en iyi takımı olarak öne çıkmıştı.
Hı hı.
Ve özellikle playoff dönemi geldiğinde, yani Final Four'a yaklaştığımızda ise Fenerbahçe çok daha iyi gözüken taraftı.
Hı hı. Hı hı.
Ve açıkçası yani bizim için tabii ekstra sevindirici ama en hak eden takımın şampiyon olduğunu söyleyebiliriz. Finalde çok net oynadılar. Uzun süre e, oyun kontrolü biraz başa baş gittikten sonra ikinci yarıda özellikle son çeyrekte Fenerbahçe domine etti.
Hı hı.
E, en iyi takım şampiyon oldu. E, hepimiz çok mutluyuz elbette ki.
Kesinlikle öyle. Temsilcimizin şampiyon olması <coughs> özür diliyorum, hepimizi mutlu etti tabii ki. Şimdi e, karşılaşma öncesinde aslında hani Fenerbahçe'nin tabii ki favori olduğu söyleniyordu ama Monaco'da gerçekten çok sağlam bir e, rakipti. Senin karşılaşma öncesinde e, yorumun neydi? Fenerbahçe alır diyebiliyor muydun yoksa Monaco'nun da riskli bir takım olduğunu e, söyleyerek hani bir takım alma ihtimalini, kazanma ihtimalini Monaco'yu da düşünmüş müydün?
Yani sonuçta e, finale gelmiş kadar gelmiş iki takımın e, belli bir kalitesi olduğu kesin.
Hı hı.
Artı tek maçlı bir düzen de e, maçın dinamikleri de çok belirleyici olabiliyor. Tabii ki Monaco'nun da kazanma şansı vardı.
Evet.
Ama Fenerbahçe favoriydi. Her zaman favori kazanamıyor elbette ki.
Hı hı.
Ama ben Fenerbahçe'nin kazanabileceğini, bir de iyi bir plan yaptığı zaman da Monaco'nun e, ya Monaco'yu rahatlıkla belli bir seviyede tutabileceğini düşünüyordum.
Hı hı. Hı hı.
Monaco çünkü biraz daha ofansif bir takım ama onları e, Fenerbahçe belli bir seviyede, belli bir skor seviyesinde tuttuktan sonra açıkçası hani rahat denemez belki.
Hı hı. Hı hı.
Rahat demek belki biraz küçümsemek olur ama e, çok net bir galibiyetle e, şampiyonluğa uzandı.
Hı hı. Hı hı. Peki sezonu genel hatlarıyla nasıl değerlendirirsin? Sence bu sezon Euroleague'de sürprizler, hayal kırıklıkları senin açından yaşandı mı ve bunlar hangi takımlar özelinde oldu?
Valla özellikle İspanyol takımları için, ki İspanyol takımları yani Euroleague'i yıllardır domine eden takımlar.
Hı hı.
Yani her Final Four'da bir iki tane İspanyol olmasına çok alışık. İspanyolların olmaması ki yirmi üç yıl aradan sonra galiba ki İspanyol yoktu Final Four'da.
E, yani bu, bu sezonu çok çok farklı kılıyor. E diğer tarafta baktığın zaman Fenerbahçe evet e, Avrupa Ligi'nin artık e, top seviyesi takımı son on yıldır ama yani Monaco'nun hani burada olmasını kimse beklemiyordu herhalde. Ee, Avrupa'nın belki de en az e, seyirci dinamiğine ve şimdi kulüp dinamiğine sahip takımlarından biri ama doğru kurgulanmanın bir sonucu o. Aslında ha- hayli sürpriz bir sezondu. Tabii ki yani Final Four'a baktığımız zaman Monaco'nun dışındaki diğer aktörler Olympiakos, Panathinaikos ve Fenerbahçe baş aktör ama e, İspanyolların tamamen böyle devre dışı kalması, yani gerek Barcelona gerek Real Madrid kabus sezonlar geçirdiler zaten.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ee, ama Efes açısından da belli bir hayal kırıklığı olabilir. Fenerbahçe açısından özellikle sezon ortasındaki değişiklikler gerçekten e, çok ciddi bir e, sıçrama yarattı.
Hı hı. Hı hı.
Eric McCollum'un eklenmesi, işte e, Khem Birch falan derken e, Fenerbahçe açısından sezonun ikinci yarısı özellikle yani çok görkemli bir sezon oldu.
Hı hı.
E, sezonun ikinci yarısında en iyi iki takım, dediğim gibi en iyi iki takımdan biriydi. E, şey dönemine geldiğimizde, Final Four dönemine geldiğimizde ise en iyi takımdı zaten.
Hı hı. Hı hı. Şimdi bir taraftan Fenerbahçe Beko'yu aslında Jasikevicius üzerinden de şöyle bir bakmak istiyorum. Geldikten itibaren göreve bir tane Euroleague şampiyonluğu, bir Türkiye Ligi şampiyonluğu, iki Euroleague Final Four, iki Türkiye Kupası şampiyonluğu ve bir Euroleague yılın koçu ödüllerini, şampiyonluklarını gördü Jasikevicius'ta. Sen hocayı nasıl değerlendiriyorsun? Fenerbahçe ile gerçekten hocanın e, kimyası da tutmuş gibi görünüyor. Uzun yıllar yola Jasikevicius'la devam edilir mi sence?
Yani e, Obradovic'le çok güzel bir beş yıl yaşanmıştı.
Hı hı.
E, niye daha olsun, niye daha fazlası da olmasın? Ha, bu arada Jasikevicius için de bence çok önemli bir ham, e, aşama oldu Fenerbahçe. Çünkü Jasikevicius hani Žalgiris'ten sonra Barcelona kariyeri e, hayli e, ne derler lekeli, yani şeydi, istediğini yapamamıştı Barcelona.
Evet.
Barcelona Avrupa'nın en iyi takımı olmasına rağmen orada şampiyonluğa ulaşamamıştı.
Hı hı.
E, Fenerbahçe ile kimyanın gayet iyi tuttuğu ortada, yani sezonun hem en iyi takımı olarak şampiyonluğa ulaşmak.
Hı hı.
Yani Jasikevicius döneminde Fenerbahçe hangi hedefe gidip de o hedeften beklentilerin altında kaldı, hemen hemen hiç diyebiliriz yani. E, o yüzden e, uzun yıllar çalışılabilir tabii ki.
Hı hı.
Genelde tabii belli bir dönemi de oluyor.
Hı hı.
Yani koçlar e, çok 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 uzun süre, e, yani beş altı yıldan sonrası biraz soru işareti olabiliyor ama önümüzdeki üç dört sene daha Jasikevicius'la yola devam edilecek herhalde.
Evet. Hı hı. Ee, bir taraftan da sevgili Kaan Kural aslında e, Euroleague'in de e, şifrelerini çözmüş gibi görüyorum e, kendimizi. Çünkü son sekiz sezonun dördünde e, bizim takımlarımız şampiyon oldu. Şöyle bir hatırlayacak olursak evet, yani e, Fenerbahçe'nin hemen öncesinde yine iki sezon üst üste Anadolu Efes, yine onun iki üç yıl öncesinde Fenerbahçe gibi.
<laughs>
Tabii bunlar hepimizin göğsünü e, kabartan başarılar oluyor. Euroleague'deki performansımızı ülke genelinde nasıl değerlendiriyorsun?
Ya sonuçta biz Euroleague'in e, yani şimdi Ruslar devre dışı kaldığı için hani İspanya, Türkiye ve Yunanistan oranın e, banko ülkeleri.
Hı hı.
Yani zaten takımlar da böyle, yani Euroleague'e son yirmi yıla baktığınız zaman Final Four'a katılan takımlar arasında hani çok fazla değişim oluyor. Biraz yatırımla ilgili, biraz vizyonla ilgili.
Hı hı.
Biz Euroleague'in en büyük aktörlerinden biriyiz ülke olarak.
Hı hı.
Bu, bu değişmeyecek. Yani bu sene mesela İspanyolların olmaması onları Euroleague'de e, ya bu şifrelerini unuttular anlamına gelmez. Onu söyleyelim.
Hı hı.
E, bu biraz bütçeyle alakalı ama yani e, doğru yapılan, yani parası olan ve bu parayı doğru harcayan takımlar Final Four için tabii ki e, büyük adaylar oluyorlar.
Hı hı, hı hı.
Futbolda da yani bütün takım sporlarında geçerli.
Hı hı.
Ama tür, yani gerek Fenerbahçe gerek Efes bu konuda e, en güçlü aktörler. Nasıl Panathinaikos, Olympiakos öyleyse, nasıl Real Madrid, Barcelona öyleyse.
Evet.
E, yani e, Milano uzun süre oradaydı ama mesela çok iyi bir sezon geçirmedi.
Hı hı. Hı hı.
Ama o aktörler arasında her zaman yer alacağız. Orası kesin. Şampiyonluk tabii bunun en tatlı sonucu oluyor.
Evet, bu arada tabii e, Euroleague e, dörtlü finalinde Yunan derbisinde de Olympiakos Panathinaikos Aktor'u doksan yedi doksan üç yenerek üçüncü oldu. Bununla ilgili e, görüşlerini de alabilir miyim?
Yani üçüncülük maçının oynanması dünyanın en saçma şeyi aslında. Ki nitekim gelecek sezon Euroleague kaldıracak herhalde. Oynayan herkes de şikayetçi. Çünkü hiçbir anlamı olmayan e, bir maç ve özellikle yani bir gün önce çok büyük hayal kırıklığına uğramış takımları çıkarıp abi hadi bir tane de e, eğlencesine maç yapın demek çok gereksiz.
Hı hı. Evet.
Euroleague nihayet kaldırıyor onu. Gelecek sene olmayacak.
Evet. Evet. Ee, bir taraftan da e, tabii e, şu da dikkat çekti bu sezon. E, Euroleague ilk kez Avrupa dışında e, Abu Dhabi'de bir e, finali oynattı. E, bu karar neye bağlıyorsun? Sence e, nasıl karşılandı bu karar?
Para. <laughs> Para yani sonuçta başka hiçbir sebep yok. Abu Dhabi'den e, tam rakamlar tabii açıklanmadı ama yıllık on küsür milyon euro alındığı söyleniyor.
Hı hı. Hı hı.
Ee, nasıl İtalya futbolda Süper Kupayı işte Suudi Arabistan'da yapıyorsa, ne bileyim Dubai, Amerika, N B A takımları sezon öncesi Dubai'de, Abu Dhabi'de maçlar yapıyorsa aynı şey.
Evet. Hı hı.
Yani e, özellikle e, Körfez ülkelerinin dünyaya entegrasyonu için e, spor en önemli e, basamaklardan biri.
Hı hı.
Suudi Arabistan Futbol Ligi'ndeki ilgiyi de görüyoruz ya da harcanan ücretleri. Bu da öyle bir şey. Abu Dhabi e, Euro Lig'in Final Four'unu e, karşılığında ücretini vererek orada oynatmaya karar verdi.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben bunda hiçbir sakınca görmüyorum. Hatta olumlu olduğunu düşünüyorum. Sadece şimdi Final Four Euroleague'in şeyi, zirve organizasyonu.
Evet.
Hani zirve organizasyonu oraya yollamak o biraz e, yani biraz fazla ruhunu satmak gibi geliyor bana. Tamam evet e, tabii ki organizasyon için para kazanabilirsiniz. Ama ne bileyim orada bir takım kurmak ya da orada başka organizasyonlar yapmak mümkün. Yani Final Four'u en büyük organizasyonu ben kendi e, yani nasıl şöyle örnek vereyim. İtalya Süper Kupası orada oynanıyor ama İtalya Ligi'nin final maçını orada oynatmazlar kolay kolay. E, bu biraz Euroleague'in daha yani özellikle en büyük sorun olan gelirleri aşmak için bulduğu bir yöntem olarak görüyorum. E, Bir sene olabilir ama bundan sonra hani düzenli olarak oraya gidilecekse onun iyi bir fikir olduğunu da kabul etmiyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyorum sevgili Kaan Kural. Kıymetli yorumlarınız için var mı eklemek istediğiniz herhangi bir şey?
E, çok teşekkür ederiz. Fenerbahçe'yi tebrik ederiz.
Teşekkürler.